Zeynep'in Oyun Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok keyifli bir kitap okuyacağız. Kitabımıza başlamadan önce size ufak bir bilmece sormak istiyorum. Haydi başlayalım. Uzun boyunlu, uzun bacaklı, derisi desenli, küçük kulaklı. Hangi hayvanımız olabilir çocuklar? Bir düşünelim. Evet, zürafa. Kitabımızın ismi de Çorbamda Zürafa Var. Haydi birlikte okuyalım. Günün spesiyeli şefin domates çorbası. Garson, bakar mısınız? Çorbamda zürafa var. Burası iyi bir restorandır beyefendi. Öyle bir şey mümkün değil. Şu işe bakın, çorbanızda zürafa var. Size derhal yeni bir kase çorba getiriyorum. Buyurun beyefendi, yeni bir kase çorba. Zürafasız elbette. Afiyet olsun. Merhaba küçük kurbağa. Çorbamın içine nasıl girdin sen? Aa, sen kurbağa değilsin. Garson, garson, timsah. Lütfen çabuk. Çorbam beni yemeye çalışıyor. Size hemen ham, yeni bir kase çorba ham getiriyorum. Buyurun beyefendi, yeni bir kase çorba. Timsahsız. Afiyet olsun. Garson, garson, kurtarın onu, kurtarın. Lütfen çabuk. Çorbamda fil var. Ve yüzme bildiğini sanmıyorum. Garsonun yüzüne bütün çorbayı sıçratmış değil mi? Garson, garson, çabuk gelin. Yak, yak, yak. Çocuklar, uzun tüylü bu hayvanın ismi Yakmış, biliyor musunuz? Ha, yak. Evet. Burada bir deniz aygırı var. Burada bir deve kuşu var. Şşş, koala uyuyor. Burada bir koala var. Tss, burada bir yılan var. Ve kocaman bir ne var? Balina var. Öf, etrafından içemiyor muydu sanki?
Buyurun, of. Nihayet çorbanız, pof. Ağzınıza layık. Aa, aslan, aslan. Aslan mı? Aslan mı? Bu kadar şikayet yeter. Tamam, kabul. Zürafa konusunda ufak bir hata yapmış olabilirim. Bir balinayı da gözden kaçırmış olabilirim. Ama lezzet benim işim. Sakın bana asla... Aslan! Niye söylemiyorsunuz? Çok özür dilerim beyefendi. Görünüşe göre ufak bir karışıklık olmuş. Bizim yemeklerimiz tabiat parkına gönderilmiş. Parktaki hayvanlar da bize. Çorbaya geçelim. Tatlı alabilir miyim? Çorba istemiyor artık çocuk. Tatlı bizim ikramımız diyor garson. Vişneli bir muz. Kalsın, ben başka yerde yiyeyim diyor çocuk. Beni bekleyin diyerek diğer hayvanların peşinden gidiyor. Peki buradaki tabelada ne yazıyor biliyor musunuz? Tabiat parkı. Çocuk onları takip ediyor. Ve burada lütfen vahşi hayvanlara yiyecek vermeyin yazıyor. Burada bir sürü hayvan birlikte yemek yiyor. Aslan pirzola yiyor, fil çorba içiyor. Çocuk da onlara çorba içiriyor, zürafaya çorba içiriyor değil mi? Oradaki garson ne diyor peki? Tek kişilik bir masa mı istiyorsunuz diye soruyor balina. O da evet diyor. Kitabımız da burada bitiyor. Çok keyifli bir kitap. Kitapta geçen hayvanların isimlerini ailelerinize söyleyebilirsiniz. Bu hayvanların resimlerini çizebilirsiniz. Daha sonra yeni hikayelerde görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.